Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler. Yeni bir haftalık vloglar, selamlar. Ne yapıyorsunuz? Siz İyisiniz inşallah. Bakın ışığınızın önüne geçtim ki ışığınızı keseyim, kendi ışığımla sizi şenlendireyim diye. <laughs> Kamera yansıma yapmasın diye. <laughs> Çok sıcak. Yani o kadar çok sıcak ki az önce bir pervanenin önünde namaz kılarken ek olarak kafamın yanında küçük bir pervane daha var, onu koydum yani sıcağa katlanabilmek için yani. O kadar iğrenç bir sıcak. Şimdi gidiyorum. Yarın birazdan kedi maması çekimi var. Görkem abileri almaya gideceğim. Birazdan burada çekilecek. Buralar yine gündüz gibi olacak. Yanacak, alev alacak. Yaşam düşecek burada. Çok kötü şeyler olacak. Islak mı? Çöp al dedi. Poşet ıslak. Abi şu hayatta katlanamadığım iki şey var. Bir çöp kokusu, bir çöp kokusu, iki ıslak çöp. Üç, illaki bulunur bir şey diyorum yani. Ne? Çöpümü aldık.
De geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
De geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
De geçmiş olsun. De geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
De geçmiş olsun.
Oğlum harbiden Matrix gibi dolanıyor ya. Ben Görkem abiyle Ebru ablayı almaya gelecektim. Görkem abiyle Neo'yu aldım geldim.
Ya.
<laughs> Abla mavi hap mı kırmızı hap mı?
Mami.
<laughs> Ablam göz ameliyatı olmuş da. Nasıl değerini anladınız?
Anladık gerçekten. Dünya gözüyle hayatı görmek çok kıymetli.
Sen önünü beni görüyorsun değil mi? Ha, görüyorum şu an.
Biraz
Biraz korkunç görüyor.
Çok gözüm acıtıyor.
Kaldır. Ama. Bak burada basamaklar var.
Teşekkürler.
Bekle ben şuraya sensörünü yakayım.
Görüyorum bunları, görüyorum.
<laughs> Görüyorsun değil mi?
Azıcık ışık olsun yeter.
Şimdi dön abla. Şey vardı ya, o neydi o bir tane ya? X-Men'dekini unuttum. Böyle kaldırıyordu. Aynı bunun gibi takıyordu. Böyle ışın yapıyordu. <laughs> Ya neydi onun adını unuttum ya. O böyle gözlerinin ışığı saçıyordu. O yüzden hep böyle siyah bir şeyle geziyorlardı önünde. Onu bir hatırlasam onun dalgasına geçemedim ya. Genel kültürsüzlüğüm o dalgaya geçmeme izin vermedi ya.
Şey, ben
Abi ben vallahi senin asistanı ciddiye alamıyorum ya.
Bir yaklaşıyorum efendim.
<laughs> Ya Allah'ım şuna bak ya. Lan adını unut, vallahi bulacağım bak şimdi. Koydum kafaya, dur.
Bulamayacaksın.
X-Men karakterleri.
Yağlılar.
Gözüne ateş atan adam. Chat. Chat. Ne oldu lan, ne biçim ses çıkardı sen? Chat, senden bir şey isteyeceğim. Bir tane X-Men karakteri vardı biliyor musun? Gözünün önünde böyle siyah bir bant vardı. Kaldırdığı zaman ışın saçıyordu. O X-Men karakterinin adı neydi?
Tabii. O bahsettiğin X-Men karakterinin adı Cyclops. Gözünün önündeki bandı kaldırdığında gözlerinden optik ışınlar fırlatan <laughs> karakterden bahsediyorsun. Başka bir şey lazımsa söyle yeter.
Hazır mısın? Geliyor. Geliyor.
Cyclops mıydı? Neymiş? Cyclops. Nasıl okunuyor lan o? Skybox mı? Bundan mı bahsediyor? Oğlum bu ne ya? Neydi lan? İngilizcem yetmedi. Allah cezanı versin chat. Bakayım o açıdan nasıl duruyor, çok merak ediyorum.
Ha, aşkım kendini şeyde sanıyor. Klip çekiyor sanıyor.
3, 2, 1, oyun.
Okey.
Ay bu çekim hiçbir şey yapmadım halde be. Ay konuşamadım, beni yordu. <laughs> Hiçbir şey. Tamam. Dümenden art iş başında. <laughs> Görkem Omaç art. Dümenden art. Baba chat GPT niye açık kalıyor? Şey demiş gördün mü abi? Abla şey yazıyor. Snapchat değil. Böyle yapıyor kadın. Snapchat değil. Snapchat. Tamam böyle özel. Bir tane kadın işte düzeltiyor. Bir de altta şey yazmış. Değil değil değil. <laughs> Hayır ya. Elinle.
Gençler.
Elinle.
Kedi.
Hayır çak.
Ya.
<laughs> Oh dur buraya. Görüyorsunuz. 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 Evin beyine şiddet var burada. Evin direğine saldırıyorlar. İnanmıyorum, ablam yalan atmadı geldi. Allah'ım şu yakışıklılığa bak. Sen biliyor musun? Bu bizim bekar evimizdi. Burak Koşar'la 15 dakikalığına. Hatırlıyor musun? <laughs> Burası bizim bekar evimiz 15 dakikalığına, hatırlamıyor musun?
İçerisi çok sıcak.
Evet. Gir gir, bir şey olmaz, alışırsın. Klima sponsor ayarlarsın. <laughs>
Oğlum klima olmadığını bilseydim gelmezdim lan.
Terasımız var. Teras esiyor, gel. Terasımız esiyor.
Hoş geldin.
<laughs>
Klima olmadığını bilseydim gelmezdim.
Terasımız esiyor. Terasımız esiyor. Vallahi terasımız esiyor. Yemin ediyorum terasımız esiyor.
Sence klimamız var gibi mi duruyor? <laughs>
Bak sen buna bayılırsın.
Ne o?
McLaren.
McLaren. Ay ya ben sus. Bakın Burak Koşar'dan yarinin gönlünü almak için. <laughs> Nereye vurdun lan?
Verdi bir tane de bir kalmalı şu an.
<laughs> Burak Koşar'dan yarinin gönlünü almak için bir iPos muydu?
Ne olduğunu bilmiyorum. İstediğini aldım için.
IQOS muydu?
Ne olduğunu bilmem sen al.
Bak
Ya şey gibi ben sen düşünmüşsün gibi davransana bir. <laughs> Sipariş verdim. Dur açayım bir dakika.
Önünü alması gereken sensin ama.
bak mutlu musun?
Evet, kalbim şarkı.
Değil miydi ya?
<laughs>
<laughs>
Ne var içinde?
Onun fikriydi bu arada. Güvenemiyorum.
Aşkım güzel hıyar çıktı.
Olsam bunu yerim.
Mido. Abi onun Mido ya.
Ama
<laughs>
Senin fikrin değil mi oğlum o?
Hıyar çok mantıklı bir hareket bence. Bak çıkıyoruz. Çok sıcak. Koşturdun beni.
Kamerayı yukarıda.
Tamam, kamerayı böyle mi tutacağım?
Hepinize selam Mido ailesi.
Ne yaptın lan? Kapı zaten açıktı.
Çok güçlü olduğum için tabii.
Açık kapıyı kapatmaya çalışarak çok güçlü olduğunu şovunu yaptı bana az önce. Bu <laughs> Bu ne lan?
Küçük enişteye bak, küçük enişte.
Bu ne giyiniş lan?
Küçük enişte.
<laughs>
Tipe bak ya. Küçük enişte, küçük enişte.
Şaka kanka, şaka. Niye alındın ki, şaka kanka.
Şaka yap.
Bir de bana böyle giyinin diyor.
E giyme, vazgeçtim ya.
<laughs> Laf sokmayacağım ya. Uğraşmayacağım ya.
Küçük enişte, küçük enişte.
Baktın aynama yakıştıramadın değil mi? Giymedin değil mi direkt?
Evet.
Bu güzel eller kimin?
Evet arkadaşlar, itiraf ediyorum. Bu kaçak geldiğinde kamera çekmiyor. Video çekmiyor. Kaçak gelmediğinde çekiyor.
Abi niye patlatıyorsun beni?
Bu tam bir şerefsiz.
Beni patlattı şu an.
Bu tam bir karaktersiz bu.
Şu an beni niye patlattı şu an? Bak Ceyhun abinin soy ismine bak.
Yok, video çekiyor şu an.
Akbey. Bak Akbey.
Beni bununla aynı kareye koymayın yalnız.
<laughs>
Abi şu an abi bırakıyorum işi abi. İşi
Ver abi.
Abi Burak güzel isim. Kovdular. Videonun içinde adam kovuldu lan.
Yok abi. Abi. Bıraktık lazım.
<laughs> Ben de diyorum ki en iyisi burası abi diyorum.
Ha? Abi o lazım. Bir yere gitmedim oğlum. Buranın döneri çok güzel. Buranın döneri İskender döneri değil. Onu diyorum. Kıyma değil.
Bu arkadaş çok bilgili. Ama kardeş çok bileni çok.
Ben Ankaralıyım abi. Senin dönerin benim damak zevkime.
La biz de Trabzonluyuz ha.
Öyle mi?
La bizi kim alabilir? Kardeşim Ankara döneriyle bizim dönerimiz hemen hemen aynı.
Ben yerim, yerim.
Ne olur kola.
Onu diyorum işte. Ben bunu daha çok seviyorum ama bundan İskender iyi olmuyor abi. Bu döneri saf yiyeceksin.
O da sosuyla şenlendiriyorlar. Abi ben İskender eti de yedim.
Alıyorlar.
Bunun eti İskender'e de çok yakıştı. Bak şuradan böyle bir Bursa'da bir sürü İskender yedim, tamam mı? Sıralamaya sokayım en iyi İskenderci ikinciye girer yani. 2, 3'e.
Şimdi bak olay bu. Pembe olacak abi.
Evet, Mido Burak'ı kınadığımız bu videoda
Abi her şey 10 numara.
bizim reklamımızı yaptığımız restorantımızda lahmacun yok diyerek müşterileri yanlış
İnsanları yanlış yönlendiriyor.
Saat 10'dan sonra yokmuş.
yönlendirdiği için. Yo, sabaha kadar burada.
Nerede?
Hemen kanıtlamaya gidiyorum. Kanıtlamaya gidiyorum. Dur şimdi bunu kapatıp bir daha devam ettirebiliyor muyum?
Gelirken lahmacun da getir abi. <laughs>
Lahmacun.
Şimdi ben bu kapıyı açmıyorum.
Kim ben kapıyı açmaz mıyım?
<laughs> Tamam açıyorum. Günaydın. Oğlum yani günaydın. Tabii siz günaydını yakalayamadınız ama biz az önce aşağıda kapıda şakalaştık ya. O bu arada gerçekten az önceydi. Yani bundan bir 2 saat önceydi. Şimdi ben saat oldu 6. Şöyle göstereyim. Gidiyoruz şimdi berbere. Bugün hem saç hem sakal günümüz. Ama bugüne özel teklif sunacağım şeye. Diyeceğim ki İrfan abi, abi diyeceğim ne oldu kurban olayım yap. Kesebileceğin en hızlı tıraşı yap, beni evime yolla. Çok uykum var, gözlerimden uyku akıyor. Ben evime gitmek istiyorum diyeceğim. Bakalım ne diyecek. <laughs> Kışın bu kadar değil de yazın dert olmaya başladı şu anda bize bu saatlerde berbere gitmeye başlamak. Neden anlamadım yani. Bütün 2 senedir hiç sıkıntısız, dertsiz, tasasız gidiyoruz. Ama bu yaz ayı içerisinde bir dert olmaya başladı. İnşallah hep de böyle dert olmaz diye düşünüyorum. Bu üşengeçliğimiz en kısa sürede geçer diye düşünüyorum. Amin. Yok ötesi perusi bu işin ilerisi. <laughs> İrfan abim bize kahvaltı sofrası hazırlamış. Allah İrfan abimden razı olsun. Şimdi İrfan abim bize dünyanın en hızlı, en güzel tıraşını yapacak. Şok olacağız değil mi? Şu an şey diyeceğiz değil mi? Ne oldu ya? Ne ara geldik buraya diyeceğiz değil mi şu an? Ya da bir tekne...
Ya da bir teknoloji var orada. Eyfan abi bize bir koyacak. Bayılacağız, bu iş tıraşla bitecek. Yani inşallah sadece tıraşla.
O teknoloji farklı bir yerde.
<laughs>
Şahancım al.
Çok teşekkür ederim abi.
Tarık Burak.
Bütün tıraş söylendim, tamam mı? Abi çok sıcak. Abi kıl kaçtı. Abi sırtım terledi. Abi şu sakal artık. Abi boynum ağrıdı. Az önce diyor ki <laughs> tam böyle bitiş anına gelmiş, diyor ki kalk lan şundan. <laughs> Kalk, beni stres ettin. Bir daha. Kaç saat önceden uyuyayım bir dahakine?
Kardeşim bundan sonra cuma akşamları 10'da yatıyorsunuz. Saat 10'da sütünüzü içiyorsunuz.
Süt değil de benim ne süt ne ayran uykum getirmiyor ya.
Allah Allah. Ya ne yapayım? Ne diyeyim sana yani?
Kardeşim istismar var burada, farkında mısın? Kaşınıyor sen de. Şu terlikleri de çıkarayım. Yani eşimin terliklerini de giymiştim. Oh be. Dünya varmış. Biraz da telefonumu da elime alayım. Şarjım da 78. Oh, bu tıraş olana kadar. Reels kaydırayım. <laughs> Ay, günaydın. Nasılsınız? Nasıl yeni tıraşım? Abi bir şey söyleyeyim mi? Bütün video gece 12'den başlıyor. Bugünü dahil ederek, yani bugün 9 Ağustos ve hala 9 Ağustos devam ediyoruz. Şu an saat 9 Ağustos öğlen 1 ve 9 Ağustos daha çok devam edecek. 9 Ağustos. Ne, dünyanın en uzun günü 20 Haziran falan değil. Bu vlogda kanıtladım ki 9 Ağustos. Gece 12'den sonra başlayan 9 Ağustos'un sonu gelmiyor. Ay terlikler ne kadar güzelmiş.
Terliklerimi giyeceğim ama çoraplarım çok komik durdu.
Koşar lanetiyle karşı karşıyayım. Ya yürü git. <laughs> Güreşeceğim diyor seninle.
Ne zaman öyle bir şey dedim oğlum?
Evet, az önce dedin güreşelim dedin.
Ben dedim ki bilek güreşi yapalım.
Hayır, bilek güreşi yapmam. Güreşelim. Bak birazdan daha koşar göreceğiz burada. <laughs> İkinci koşara gir. Abi video dün yayınlanmış. Sen burada Amerika'dasın. Ne ara Türkiye'ye geldin ya?
Bu benim ikizim.
Sen kandırıyorsun siz insanları.
O benim ikizim.
Ne ara geldiniz Amerika'ya abi?
İkizim, ikizim o benim.
Abi bak görüyor musun? Dolandırıcılık ya bak. Bak.
Fıstık ezmesi sosu.
Bak.
Oğlum bu benim ikizim.
Bak 21 saat önce atılmış. Sözde Amerika'dasın.
Oğlum sakalı daha uzun.
Ha?
O benim ikizim.
Ya yürü git, aynen işte ya. Abi çok mu?
İkizim oğlum.
Tek yumurta mısınız abi?
Sen şu anda nasılsın ondan?
<laughs> Ya yürü git ya.
Çift sarılı bizim yumurtalar.
Peki o telefonu niye sürekli şeye yatırıyorsun abi?
Daha hızlı şarj olsun diye.
Üzerine su koyunca nasıl daha hızlı şarj oluyor acaba?
Suyun altında nefes alabiliyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum reklam aldık zannedecekler.
Ya abi benim videomda reklam yok. Bunu ne alaka anlamadım beyefendi, LinkedIn'de gör.
Tamam ben bunu LinkedIn'de...
Ne alaka orada? Facebook bu kardeşim.
Abi LinkedIn'de gördüm.
Burası kariyer yeri değil mi LinkedIn?
Yani Burak da yiyebilir.
<laughs> Tamam da benim anlamadığım nokta kariyer bu.
Sen şakamı anlamadın.
<laughs>
<laughs> Çevir kendini.
Abi orada görmüş. Tamam mı? %35 fındıklı tadı bu diye.
Bu arada bayağı güzeldi.
Baya güzel. Bir şey söyleyeyim mi sana? Yemin ederim güzeldi yani. Burak Koşar, Orhan Gazi turu. Koşar baksana buraya.
Bu PPF'ciyi nereden bulduk abi biz ya?
Ben de laf yapıyor. Az önce ben PPF'in bana bir rahatsız oldum.
Nereden bulduk abi? Toz girmiş ya. Parmaklayınca tozlar hareket ediyor resmen.
Benim taklidimi yapıyor şu anda.
Saçım çek elini.
Abi tabii ki de öyle olacak yani. Kusura bakma da yani. Bak ben takılmasam aracın sahibi takılacak.
Abi ben takılmasam arada söz.
Tamam mı bak? Ben takılmasam Serhan abi takılacak. En azından bende takılsın bitsin ki. Yani sonra demesin adam bana bak seni bir işe gönderdik. Burak Koşar'a Orhan Gazi turu attırıyorum. Bizim memleketimiz küçük abi. Ufak.
AVM istedi, götüremedik.
AVM istedi. En yakın AVM <laughs> en yakın AVM 35
Ankara'dayım oğlum, <laughs> AVM istiyor canım.
Ankara Adımbaşı AVM.
kilometre uzakta deyince dalga mı geçiyorsun abi dedi. Sonra gel seni dedim kafeye götüreyim dedim. Nereye gideceğiz abi, klima var dedim. Nerede? Yolun kenarında dedim. Hangi yolun kenarında dedi. Abi dedim oksijende.
İzmir otobanının kenarındaki dinlenme tesisine götürecekmiş beni.
Abi evet oksijen var bizim burada. İzmir otobanının dinlenme yani var ya. Kaç tane var oksijen? 24 tane mi? 20 tane mi?
Çok var işte.
Bizim buradaki o 34. Köprüden 34 kilometre uzakta olan. O 37 pardon, o 37.
Ondan sonra
O 34 o 57 ne biliyor musun? Onlar köprüye olan kilometre. Bak o 34 o 37 ya, 37 kilometre köprü.
bilmiyordum biliyor musun? Oğlum hiç düşünmemiştim.
E işte benim sayemde abi.
Aa nasıl bir şey diyeceğim, bu bilgi galiba bir tek sen biliyorsun.
Çok nadirdir ben falan yani. Çok iyiyim değil mi ya? Bak ben gibi genel kültürü bir yüksek arkadaşın olsun. Sırtın bu dünyada yere gelmez bilgiden.
İlkan bizim seninle sırt sırta birlikte. <laughs>
<laughs> Abi nereye gidiyoruz biz ya? Gidilmemesi gereken bir yere gidiyoruz ya. Üf, sen mutlusun belki ama biz hiç mutlu değiliz buraya gitmekten. Yalnız Burak Koşar Bey, bayağı da hevesle ve istekle koşuyorsunuz oraya. Ha? Ya şunun işte bak, sanki Alanya'da tatile
Burak Koşar bana 5 yıldızlı forma alıyormuş. Burak Koşar bana 5 yıldızlı forma.
şey soralım mı gezi soru? Kerem Aktürkoğlu'nun forması var mı? <laughs>
Pardon. Kerem Aktürkoğlu'nun forması var mı?
Pardon, o Fener'e gelmiş değil mi? <laughs> Şey Arda Turan'ın şey değil mi? Her sene bir...
Şey biliyorsun, bu sarının rengi değişiyor. Sarının rengi değişiyor biliyorsun değil mi?
Evet bu sarı turuncu oluyor, sarı oluyor.
Şöyle değişiyor.
Sen ne diyorsun ya oradan?
Bırak ne olur çocuk yapın da şunu alayım size.
Yeğenine mi? <laughs> Haribo değil mi lan o?
Yeğenimi bu... Amca olmak istiyorum.
<laughs> Tamam. Manyak ya. Vans beğendim bir tane, çok güzel. Normal Vans'lardan çok farklı, tamam mı? Normalde bu Vans'lar hiç görmemiştim. İlk defa bu gördüm. 40'ını istedim. 39 bunlar. Dedim benim yani yarım numara bir numara büyük olsun, 40'ını istedim, 41 varmış. Dedim onu da dedim. Genelde çünkü Vans'ların kalıpları çok dar oluyor. Ben çünkü Vans'larda hep böyle bir numara yarım numara büyük giyiyordum. Yine öyle istedim ama bu sefer 1,5 numara kadar büyük olacak 41 ama merak ettim ya, rahat olacaksa giyilir. Abi ayakkabı çok güzel geldi. 39 dedim şu an. Değil mi? 39 mu? 39 aynen, bu 39. Çok iyi girdi. Cuk diye oturdu ama bak yani bayağı rahat oturuyor hem de. Şöyle bak.
Oğlum bu kadar rahat otururken sıkmaz.
Bak hiç destek almadan bile oturuyor ama şimdi günün yorgunluğu olacak, ayak şişecek falan. O yüzden yani biraz büyük geldi. 41'i çok büyük geldi. Ben de şunu düşünüyorum ya.
Yani 3'te 1 fiyatı 1700 olan.
Çok güzel yani, rahat oldu ama bilemedim ya. İleride sıkıntı yaşamak istemiyorum ayakkabı sıkacak diye. Gaza geldi. Aldım. Böyle beleşçi.
Mido gene sıkıyor arkadaşlar.
Olmaz dedim. Sonra sıraya girdim.
Mido gene sıkıyor. Dün lahmacun yok diyordu.
Hatta bana dedi ki sıraya girme dedi. Git sana göndersin dedim abi hani video çek.
Lahmacun yok diyordu bu arkadaş.
Sonra kasaya gittim.
Kardeşim var mıymış lahmacun?
Çok iyiymiş abi.
Hesap almadı Serkan abi.
Aklımı kaçırdı.
Kovdu beni. Bugünkü konuğumuz gayri resmi işlerde ismi Volkan, resmi işlerde ismi İsmail olan Volkan İsmail Sağır.
Yanlış.
Gayri resmi işlerde tam resmi Volkan, gayri resmi işlerde İsmail abi.
Resmi Volkan.
Harf alayım.
Harf olayım. <laughs> Ben çok sakat biri olduğum için hani her an kurşun yiyebilme ihtimali yüksek biri olduğu için bana direkt ismini İsmail olarak tanıttı. Olur da sana sıkarsam diye hani Volkan adında biri diye sıkmasın, başım belaya girmesin diye ismini ilk olarak bana İsmail olarak tanıttı.
Çok güzel türkü söylüyor da sesi kötü.
<laughs> Bak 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 ne kadar asabi, sinirli bir insan görüyorsun.
Ben sana konuş.
Ver bakayım. Ay onu şarj ona uymuyor ya.
Olur.
Onun ayrı yeri var. Hayatım yok, olmuyor. Şarj etmez bebeğim, etmez bak.
Var mısın sen?
Ya etmez balım, etmez.
5 lirasına var mısın?
1000 lirasına da varım.
Tamam 1000 lira gir şifre.
Etmiyor. Şarj var mı zaten? Etmiyor.
Full olduğu için etmiyor işte.
<laughs> Yalan atma. %99. <laughs> Üçkağıtçı mısınız? Üçkağıtçı mısınız? Hayır efendim, benim kağıdım dört desene.
Tut bunu. Bu var ya.
<laughs> Hayır ya. Ya dünden beri var ya bütün Bursa'nın
Ozmo Pocket 2'yi ver bakayım, ben de bugün sana vlog çekeceğim.
her yeri. Ozmo Pocket nerede? Dur bakayım onu yollayayım.
Ben de...
Selam, ne yapıyorsunuz? Bilgisayarı tamir ediyordun az önce. Ne oldu? Etti mi tamir?
Hı hı.
Ne olmuş? Sorun neymiş? Benim elime geçmesi. <laughs> Ah şu an. Bence güzel bir içerik atmışlar. İşte bak abi, bu çocuk benim kardeşim. Yetenek ya. Yetenek.
Keşke birazcık sen de bana benzeseydin.
Aa, bak köşedeyim zaten, köşede. Abi şey var ya, ponçik yumruk. <laughs> Bugünkü pazar günü gelecek olan vlogumuzda 15 dakika olmasının sebebi kim biliyor musunuz?
Niye?
Çünkü evden çıkardın beni.
Lan az önce de evden çıkardın çocuğa bağırdın ya.
Ne diye bağırdın?
Beni evden çıkardın, videoyu editleyemedim falan bir şeyler söyledin. Sen ne üçkağıtçı bir adamsın oğlum.
Evet. Tamam işte.
Birbirini gösteren Spider-Man'den çekebilir misin?
Nereye gideceksin?
Seni dövmeye.
Şiddet. <laughs> Benim işim bitmedi. Benim işim bitmedi.
Benim çoktan bitmişti.
Senin işin yoktu ki. Herkes bilgisayarla oynuyor, sen <laughs> burada Şirin Baba bilmem. Bakayım Şirin Baba'na. Şirin Baba, Şirin Baba. Küçük Şirin Şirin. Askım çabuk sana benzeyen o şeyi göster.
Yaren ne yiyeceksin?
Bak yere benziyor küçücük.
He?
Ne için?
Şey, şimdi. Bana dondurma alır mısın?
Bakacağım şimdi. Gelip bakacağım.
Bana dondurma. Ben dondurma istiyorum. Dondurma istiyorum. Şu video bitti ya. 15 dakika oldu, gerisini bitiriyorum. Buraya kadar video izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, abone olmayı nasıl çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu hafta hiç kısa video paylaşamadım. Çok özür dilerim. Çünkü hiçbir şey istediğim gibi gitmedi. Araba falan bakmaya çıktım, gidemedim. Arabanın işlerini çekecektim, çekemedim. Arabanın aksilikleri çıktı. PPF ile ilgili bayağı bir ciddi problemler oldu. Yani o yüzden hiçbir şey çekemedim. Ondan halledemeden de paylaşamıyorum. Bu yüzden sizden çok özür dilerim. Bu haftayı lütfen maruz görün. Çok özür dilerim hepinizden. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm hepinizi. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Nasıl seviniriz çok iyi. Bay bay. Ne dedim la ben sonunda?